Merhaba arkadaşlar, Mehmet Yıldırım YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün de bir top açılımıyla karşınızdayım. Şu an gördüğünüz ekranda 32 tane ücretsiz topumuz var. Bakalım Konami buradan bizlere kaç tane efsane verecek ücretsiz toplardan. Şöyle bir geçiş yapalım. Buradan anlaş diyelim bakalım. Geç diyelim. Tekrar anlaş diyelim. Geçelim. Konami verecek mi efsane 32 topta? Bu arada arkadaşlar, Mehmet Yıldırım YouTube kanalıma abone olmayı unutmayınız. Allah nasip ederse bayramın ikinci günü çekilişimiz olacak. 4850 takım gücünde hesap artı bir kişiye de 310 My Club. İsteyen videoya girip katılıp kanalıma abone olup katılıyorum yazıp katılabilir çekilişe. Şu an kaç top oldu? 10 top oldu, daha Konami efsane vermedi. 10 topta Konami efsane vermedi. Siyah toplar. Ne vermedi Konami? Vermez Konami zaten ya. Bu arada arkadaşlar, buradaki efsanelerin hepsi bende mevcut. Sadece ücretsiz toplardan top açıyorum. Bakalım alabilecek miyiz? Verecek mi Konami bize? Zannetmiyorum da. Sadio Mane geldi. Ekran sarıya dönmüyor ne yazık ki. Konami'nin inadı tuttu. Arkadaşlar yerim dolmuş. 2 dakika bir oyuncuları silip tekrar top açılımına. Evet arkadaşlar, oyuncuları sildik. Bir tekrar top açılımına başlayalım bakalım. Konami 20 top oldu, Konami vermedi arkadaşlar. 20 ücretsiz toptan Konami efsane vermedi. Ne yazık ki bir tane efsane verdi, sarı top. Evet. Ekran sarıya döndü. Bakalım Maradona mı? Maradona değil. Gizli forvet Bebeto. Tekrar bir top açılımı daha yapalım. Dedik belki Maradona'ya verir ama yok. Konami vermez Diego Maradona'yı.
Paşa. Bu arada arkadaşlar, muhabbet kuşu besliyorum. Paşa'nın sesi. Yeni eş aldık ama bakalım eşe tutulacak mı? Evet arkadaşlar, şu an gördüğünüz gibi son toptayız. Ve Konami istediğimiz oyuncuyu vermedi. Arkadaşlar, top açılımı yapmayacağım. Burada gördüğünüz bütün oyuncular bende mevcut. Zico, Maradona, Casillas, Law. Hani Ronaldinho olsaydı sonuna kadar giderdim ama bunlar hepsi bende mevcut. O yüzden top açılımı yapmayacağım. Bu arada arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Kalın sağlıcakla. İyi seyirler, iyi oyunlar.